Evet, selam arkadaşlar, ben QuashtheGamer. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gods of Arena oynuyoruz. Gods of Arena oynuyoruz. Yine bir ilk kez oynayacağım arkadaşlar. Hiç denemedim. Bu sefer denemeden gireyim dedim bir oyuna. Başlıyoruz. Efendim, sizi gördüğüme çok sevindim. Sonra dönmüş olmanız çok güzel. Sonraki. Geç. Geç. Merhaba doktor. Uzun zamandır görüşemedik. Söyle bakalım burada neler olup bitti? Haberler kötü efendim. Babanız 3 yıl önce sizlere ömür. Ondan haberim var ama herkes nereye gitti? Altınlarımız, mobilyalar. Her şey elden gitti. Babanızın borcu vardı ve öldükten sonra alacakları her şeye el koydu. Aptal ihtiyar beni beş parası bırakacağını biliyordum. Tek kalanlar ben, bu Ludus ve bir gladyatör. Ne yapalım? Eldekilerle idare edeceğiz artık. Bana şu savaşçıyı göster. Emrinize amadeyim efendim. Aman tanrım, gözlerime inanamıyorum. Tek sahip olduğum şey eski bir gladyatör okulu ve bir baldırı çıplak kılıcın nasıl tutulacağını biliyor musun bakalım? Sözleriniz beni incitti efendim. Babanızın okulundaki şampiyon gladyatörüm. Babanız başarılarımdan ötürü bana özgürlüğümü geri vermeyi vaat etmişti vefat etmeden önce. Neyse boşver, nasıl bir şampiyon olduğunu görelim bakalım. Gelecek hafta müsabakalara katılıyoruz. Kendini kanıtlama şansın olacak. Evet, gladyatör oyunu. Zukabar. Dövüşelim. Bakalım nasıl dövüş. Biz mi dövüştürüyoruz? Otomatik dövüşüyorlar herhalde. Otomatik dövüşüyorlar ama biz yenildik herhalde. İkimiz de kaybettik. Nasıl bir şey bu? Ne bu şimdi? Oha, kılıç çıkardı kocaman. Oha, bu ne böyle ya? Alevli gitar. Kazanmış saylandık. Güzel. Tebrikler Cassius adamım, çok iyi dövüştün. Değerli bir savaşçı olduğun anlaşılıyor. Sağ olun efendim. Birkaç zafer daha kazanırsak şehirdeki finallere katılma hakkı elde edeceğiz. Demirciye girelim. Burası bir demirci. Buradan silah, zırh alarak savaşçılarını donatabilirsin. Satın almak istediğin şeyi dükkandan sürükleyip savaşçının üzerine ya da depoya bırak. Satmak için ise dükkana sürükle ve bırak. Tamam. Bu 4 saldırı, 10 saldırı. Satalım bunu.
Bu kaç saldırı? 17 saldırı. Bu bayağı iyiymiş. Ama onun yerine kaç paramız var? 325 lira. Bir tane kask alalım ya. Şimdi çıkalım. Pazar diyor. Buradan yeni savaşçılar alabilirsin. Seçerken uyanık ol çünkü tüccar güçsüz birini de birinci sınıf savaşçı olarak kakalamaya kalkabilir. İyi. Oyun çok kapsamlı gibi duruyor. Bunlar trofiler. Bu neymiş? Evet, sonraki dövüş. Para kazanmak ve savaşları etmek için çeşitli maceraları tamamlayabilirsin. Burası biraz ücret karşılığında iyi insanlara yardım etmekte bir mazur olmaz ama parlak sikkeler için her şeyi yapabileceğine inanan gerçekten şerefsiz insanlar da var. Efendim, buradaki bir tüccarın deposunda ipek ve baharatların çalındığı söyleniyor. Hırsızlar bunları köye taşıyormuş. Onları yakalayıp tüm malları el koyabilirsiniz. Dövüş. Savaşçının özel yeteneğini aktive edebilir. Yetenek ikonunun dolmasını bekle ve üzerine tıkla. Aktive edeceğiniz zaman falan filan. 2 vs 1 yapıyoruz bakalım. Anladım. Eğlenceli oyuna benziyor. Şimdilik güzel gözüküyor. 2 vs 1'de tokatladım. Kocaman kocaman kaslı adamları. 500 lira kazandık. 500 altın. Kupa kazandık. Buradan da 1000 altın kazandık. Çok iyi. Pazara gidelim. Pazara gidelim. Bir tavuk alalım. Pazara gidip bir tavuk alıp ne yapalım? Tavuk ne alaka? Keltoş ve zenci. Pardon arkadaşlar. Siyahi. <laughs> Zenci elemanı alabiliriz. Sarışın da yakışıklı duruyor. Marsalas mı? Volosines mu? Marsalas'ı alalım. Evet, bununla da dövüşelim. 300 lira. İyi para. Bizim adam yumruklarıyla dövüşüyor. Çok iyi. Bizim adam yumruklarıyla dövüyor onları.
Güzel oyuna benziyor. Şimdilik bir sıkıntısını görmedim. Zukabar'a mı gitsek? Demirci'ye gidelim. Buna kılıç almamız lazım. Saldırı 9. Saldırı 11. Bu iyiymiş bak. Mızrak mı bu? Evet. Ama bu 11 saldırı, bu 17 saldırı. Retiarius için. Bizim adam ne ki? Retiarius bu mu? Yok, Lasius bu. Retiarius acaba bilmiyorum ya, bu neymiş? Güzele benziyor bu. Tamam. Hemen şuradan dövüşe girelim. 2 vs 2 yapacağız herhalde. Evet. Bakalım yenebilecek miyiz? Oha, çok çabuk yendik hem de. Bir şey oluyor. İzleyelim. Komik komik videolar. <laughs> Çok iyi. Devam. Gods of Arena Battles bu oyunun multiplayer versiyonudur. Göz atmak ister misiniz? Hayır. Sonra atarız. Bakarız sonra. Şu 3 yıldızlı güzel gold veriyor. Yendik herhalde. Smite. Geber. Evet, kazandık arkadaşlar. Demirciye gidip ana adamımıza kolluk alabiliriz. Kolluk kuvvetleri gibi. Bakalım başka ne var? Şapka var. Kolluk alalım. Şapkaya gerek yok. Bu neymiş? Retrarius. Murmillo.
Herhalde biraz level atladıktan sonra adamlarımıza class seçebiliyoruz. Sağlık 2. Sağlık 3, savunma 3. Bunu alalım. Omuzlukmuş, ben bunu şapka sanıyorum. <laughs> Şu şapkayı da alalım o zaman. Kaskı da yani, pardon, şapka ne ya? Yırtık A. Evet, çıkalım. Şimdi dövüşelim tekrar. Hey millet, bakın kim gelmiş. Kadim Roma nasıl? Bakayım kim gelmiş. Kadim Roma nasıl? Cornelius yerin dibine batmadı değil mi? Brutus konuşuyor. Hayır, duruyor ve durmaya devam edecek ama senin savaşçıların için aynı şeyi söyleyemem Brutus. Oh my god, sen de mi Brutus? Yakında göreceğiz. Tak. Aha, o onun arkadakine gidiyoruz şimdi. Onu da kestik. Aha, Batman oldu. 5 level yaptık Marsalas'ımızı. Şimdi demirciye girelim. Bir savaşta 5. seviyeye geldin. Onun için bir dövüş tarzı oluşturabilirsin. Dövüş tarzları özel silahlar ve zırhlar kullanmaya sağlar. Level attan bonusları verir ve özel statik yetenekleri kilidini açar. Marcellus yapalım bunu. Murmillo muydu? Neydi onun ismi ya? Bakalım silahlarına göre bu neymiş? Retiarius. Retiarius yapalım. Retiarius. Uygula. Şunu çıkaralım. Bunu menzilli yapsak aslında. Neyse kalsın ya. Geri sattık. Paramız boşuna gitti. Neyse be ya, normal bir kılıç verelim işte. Bunu verelim. Bunu da bu eline verelim.
Yeni karakter alınca da ona veririz, bunu kalsın. Buna patik verelim. Göğüslük falan daha açılmamış olsa gerek. Tamam, çıkalım. 3 yıldızlı şey var. Güzel para veriyor bu 3 yıldızları, o yüzden bunları yapmayı tercih ediyorum. Bakalım yenebileceğiz mi? İnşallah yeneriz. Yendik gibi sanki. Yendik be. Son anda azıcık canımız kaldıydı. Cassius'umuz da level atladı. Kupa mı geldi acaba? Bir de parladı burası da gelmemiş herhalde. Şuradan da para gelmiş. Para diyorum ya, 3 yıldızlı bunu da yeneriz belki. Yenilecek gibiyiz ama daha bir kere vuramadık. Kaybettik bitti. Demirciye gidelim. Bir tavuk alalım. Uf. Savunma 3. Savunma 5. Kolluk. Bunu alırız. Bunda da varmış ki. Sağlık. Dar doku. Paslı bıçak. Saldırı. Bu iyiymiş, bunu alalım.
Tamam. Buraya kalkan konuyu kalkan alabiliriz bunu. Ama buna kalkan koyamıyormuşuk. Hele murmillo falan yapmamız lazım. Kalkancı yapmak için. Zukabar'a gidelim. Bir dövüş daha yapalım. Bakalım yenebilecek miyiz bunları? Yendik. Biz bu oyunu oynuyoruz be yahu. Bakalım ne yapıyor onlar. Aha, yay geldi. Pazara gidelim. <laughs> Aslında niye bu kadar pahalı? Bunu almak isterdim ama param yok. Serserinin biri sevgili kızım sola doğdu. Onunla evlenecekmiş ama aslında çeyizine konmak isteyen bir dolandırıcı. Hissettiklerimi anlayacağınıza eminim. Bir gün bir dere yatağında ölüsü bulunursa harika olur. Eyvah be ya. Hiç vuramadık bile. Çık çık. Bu neymiş? Oo. Şunu satalım. Şunu da satalım. Saldırı hasar çok fazla arttırıyor. Bu da kalkan. Bu. Bunu alalım ya.
Sonunda göğüslük gelmiş. Ama adamlarda smile var. Adamlar gülümsettiler bizi. Çık çık. Bunları yapamayacağız belli. Şunu deneyelim. Yine hasarımız yetmiyor. Çıkalım hemen. Yine bir şey gelmiş. Çıkalım. Son olarak Gerdazuka bardak kapışalım. Sonra bugünkü videomuzu burada bitirelim. Dikkat! Cornelius okulunun şampiyonu yetenekli korkusuz büyük Cassius. Sonraki. Dalga mı geçiyorsun? Savaşçın bir iki kötürümü yendi diye onun yenilmez olduğunu sanmıyorsun değil mi? Bak şimdi izle nasıl sizi kötürüm bırakacağım ama. Headshot. Kaybettik. Adam bizim kötürüm bıraktı. <laughs> Alien geldi. Kaybedince ne oluyor acaba bakalım. Bir şey olmuyormuş. Bir daha dövüşebiliyormuş arkadaşlar. Şimdilik burada bitirelim. Oyunu ben beğendim. Bu oyunu devam ettirebiliriz. O oyun bitiyorsa eğer bitişine kadar gidebiliriz. Ben eğlenceli buldum oyunu. Siz de izlerken eğlendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. İyi günler dilerim. İyi seyirler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.